Evet, şampiyonluk yarışında son hafta öncesi zirve karıştı. Beşiktaş seksen bir, Galatasaray seksen bir, Fenerbahçe yetmiş dokuz, artı kırk dört averaj Beşiktaş, artı kırk iki averaj Galatasaray ve seksen yedi gol atan Beşiktaş, yetmiş yedi gol atan Galatasaray. Son hafta Beşiktaş Göztepe deplasmanında Galatasaray Yeni Malatyaspor'u ağırlayacak. Son hafta öncesi zirvede durum bu. İhtimaller üzerinden zaten konuştuk detaylıca, sonra teknik direktörlerin açıklamaları da ekranlara gelecek. Bu da üçlü averaj ihtimali sevgili seyirciler. Eğer son hafta Beşiktaş ve Galatasaray berabere kalır, Fenerbahçe Kayseri'de kazanırsa bu üçlü averaj devreye girecek. Üçlü averajda da Beşiktaş ligi şampiyon bitirir. Galatasaray ikinci, Fenerbahçe üçüncü olur. Kısacası Fenerbahçe için iki rakibinin de kaybetmesi gerekiyor. Ligi üstte bitirmesi için en azından birinin kaybetmesi gerekiyor. Ligi Şampiyonlar Ligi potasında bitirmesi için.
İhtimal var yani.
Evet, matematiksel ihtimali var.
Matematik profesörü olmamız lazım. O kadar ihtimal var ki bu son hafta.
Avantaj hala kağıt üstünde Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın attığından üç gol fazlasını atmak zorunda Galatasaray son hafta. Onu bir kez daha hatırlatalım. Düşme hattında şu anda Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçlarını tamamladı ve kırk puanla lige veda etti. M K Ankaragücü ve Gençler Birliği'nin lige tutunma ihtimali matematiksel olarak var. Ankaragücü kazanırsa Kayserispor'un kaybetmesi durumunda Gençler Birliği'nin de kazanması durumunda lige tutunabiliyor. Gerçekten orada da enteresan bir denklem var. Orada da üçlü averaj devreye giriyor. Tabii çok e, ince hesaplar bunlar. Bir kez daha hatırlatalım. E, Ankaragücü, Gençler Birliği'nin Trabzonspor'u yenmesi, Fenerbahçe'nin de Kayserispor'u yenmesi ihtimaliyle kendi maçını kazanırsa lige tutunuyor. Gençler Birliği kazanırsa, Kayserispor yenilirse, Ankaragücü de puan kaybederse Gençler Birliği ligde kalabiliyor ama burada en büyük avantaj Kayserispor'da ama matematiksel olarak bitmiş değil.
Ankaragücü'nün ligde kalabilmesi için Gençler Birliği'nin kazanması lazım.
Evet.
Çünkü ikili averajda kötü, üçlü averajda iyi.
Üçlü de. Aynen. Kayserispor'a karşı ikili averajda kötü.
Yani o kadar enteresan ki yani Kayserispor ne olursa olsun Trabzonspor Gençler Birliği'ne mağlup olmazsa kümede kalıyor.
Aynen öyle.
Kendi maçına bakmadan.
Ya bak o kadar ilginç sezon ki.
Evet.
Şampiyonluk adayları dışında bak orada Antalyaspor kırk üç puan kupa finalisti. Gol yemeden kupa finalisti Antalyaspor bir maçla yırttı ligde kalmayı kırk üç puanla. Ya böyle bir sezon yok. Her anlamıyla zaten sahanın dışında yaşanılan pandemiler, bu kadar yoğun maç trafiği, bu kadar takımlı birlikte. Ya inanılmaz bir sezon ya.
Fa-
Kalın harflerle yazılacak yani kim şampiyonsa.
Fatih Karagümrük'ün de az önce oyununu övdük. Yani kadro profilini bir kez daha hatırlatalım. Ya bir kere enteresan bir takım. beş gol yedi Konya'dan.
Dönüşünde beş gollü bir galibiyet aldı Gençler Birliği karşısında. Yani beş bir kaybetti, beş bir kazandı. Bu sezon büyük takımlara karşı müthiş bir performans ortaya koyuyor. Ve hani bugün golü atan Borini, orta sahadaki Bertolacci, Lucas Biglia, yani Castro, bu oyuncular, ya Bertolacci ve Borini bundan dört beş yıl önce toplam kırk beş elli milyon euroluk bonservis ödenen oyunculardı.
Castro.
Ee, gerçekten Atakaş Hatayspor olsun, Aytemiz Alanyaspor olsun, Fatih Karagümrük olsun. Yani gerçekten bu üç takımın da altını ve Demir Grup Sivasspor, bu dört takımın altını çizmek lazım.
Müjdat. Müjdat sadece yurt dışından transferlere bakma. Bizim ligimizden de doğru oyuncular transfer ettiler. Mesela Rocco doğru transfer. Kendileri adına. Bu lig için evet, bu lig için iyi stoper.
Ayağı temiz.
Hani kaleci iyi transfer. Yani böyle çok oyuncuları var. Yani sadece yurt dışından scouting ekiplerinin getirdiği oyunculara bakma. Potansiyelli oyuncular iyi konsantre olursa büyük maçlara her takımı çözerler. İlk Galatasaray'ı yendikleri bir maç var. on kişi kalıp son anda Mevlüt mü attı?
Evet, Mevlüt attı.
Yani Mevlüt'ün attı. Yani destansı bir maç oynadılar orada.
Türk Telekom Stadı'nda Galatasaray maçında beraberdik yanılmıyorsam. bir bir berabere biten maçta iki stoperini ceza alanına koyup Türk Telekom Stadı deplasmanında pas yaparak çıktı Karagümrük.
Altı pas.
Korkusuz ve
Evet.
Bugün de aynı şekilde oynadı.
aynı şeyi bugün de yaptı. Bir oyun mantalitesi.
Israr ediyor. Israr ediyor, evet.
Gerçekten takdir edilesi.
Mesela hiç benzemiyor.
Sen bir de bak Endao'yu saymadın bile.
Evet.
Hiç benzemiyor. Karagümrük topla oynamaya çok önem veren bir takım. Çok iyi yapıyor. Sivasspor'da top rakipteyken çok diri bir takım. O da çok iyi yapıyor. Yani ne istediğini oyuncuya doğru anlatır. Ona göre antrenman programı belirlersen, ona göre teknik direktör seçersen karşılığını alıyorsun. Bu mücadelenin aynısını inşallah hafta sonu Malatya ve Göztepe'den de bekliyoruz ki ligin tadı çıksın.
Evet, onu soracağım. Yani Galatasaray şimdi Yeni Malatyaspor karşısında hem galibiyet arayacak hem de fark arayacak. E, mevcut şansını sonuna kadar e, sürdürebilme adına Beşiktaş'ın kazandığı senaryodan bahsediyorum. Nasıl bir Galatasaray bekliyorsunuz Yeni Malatya önünde? Biraz e, bunu da konuşalım. Fatih Terim tüm hücum silahlarını sürer mi?
Bak yarın yarın Yeni Malatya maçını olsun de hemen koşa koşa stada giderip o maçı oynamak isteyen futbolcu grubu var şu an. O kadar özgüvenli. Yorgunluğu falan umurunda değil. doksan dakika oynamış. Yarın oyna de çıkar oynarlar. Öyle bir Galatasaraylı e, futbolcu psikolojisi vardır derim. Hakikaten yani. Bir de böyle durumlarda hani senin düşüncen önemlidir ya. Hiç bak beraberlik, mağlubiyeti düşünmeyecek. Kazanmak ve farklı kazanma düşüncesi de maç başlangıçlarını çok değiştirebiliyor. Bakalım ne olacak? Sonuçta bu sene çok sürprizler olduğu için her şey de olabilir. Yeni Malatya da öyle kolay kolay dört tane beş tane gol atabileceğim bir takım da değil normalde.
Peki, açıklamalar başladı. Emre Belözoğlu'na gidelim ilk olarak.
Sonra varsa sorularınıza geçeriz.
Herkese iyi akşamlar. <clears throat> Ee, öncelikle tabii çok üzgün olduğumuzu söylemek istiyorum. Bizim e, adımıza Şampiyonluk maçı olduğunu maçtan önce de arkadaşlarla paylaşmıştık. Net bir şekilde buna inandığımızı, son maça bunu taşıdığımızda şampiyon olacağımıza inandığımı net bir şekilde arkadaşlarla paylaşmıştım. Son maça taşıyamadık. Puansal olarak hala matematiksel olarak devam etse de bu. Bugün kazanmış olsaydık şampiyon bizdik diye düşünüyorum. Böylesine önemli şampiyonluk maçında da takımın motivasyon olarak da biraz da geride kalması da bizim adımıza hepimizin sorgulaması gereken bir durum açıkçası. Üzgünüm, çok üzgünüm. Ee, sekiz haftadır oynanan cesaretli, en azından umut veren sürecin bu şekilde yansımasının olmasını açıkçası ben de beklemiyordum. Bize yakışmadı, bunu söyleyebilirim. Oyuna zaten hiç girmeyeceğim. Neyi çalıştıysak aslında karşımıza da o çıktı. Net oyun planları belli olan bir takım Sivasspor. Yıllardır aynı oyun oynayan bir hocaları var. Oynatmaya çalışan bir hocaları var. Biz neye çalıştıysak o çıktı. Sonuç itibariyle bize yakışmadı. Bunu söyleyebilirim.
Soru var mı arkadaşlar? Yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Emre Belözoğlu çok moralsiz. Şimdi Fenerbahçe taraftarının yorumlarına bakıyorum. Yani gerçekten de o Denizli'de kaybedilen, son hafta Trabzon'da kaybedilen maçtan farklı bir yere koyuyor Fenerbahçe taraftarı maçı. Sergen Yalçın hazırmış. Açıklamalar devam ediyor.
Öncelikle tabii ki üzgünüz. Hiç hesapta olmayan bir e, müsabakayı kaybettik. E, oynanan oyun çok da beklediğimiz gibi olmadı maalesef. Tabii ki kazanmak istiyorduk. Ee, özellikle rakip on kişi kaldıktan sonra bir birken e, kazanma ihtimalimiz yüksek diye düşünürken bir anda kalemizde ikinci golü görüp oyunu kaybetmek e, bizi doğal olarak çok üzdü tabii ki. Artık son maça bakacağız. E, aynı puandayız Galatasaray'la. Cumartesi günü hep beraber ne olacağını göreceğiz artık. Her şey kader kısmet futbolda bazen beklemediğiniz durumlar oluşabiliyor. Sezon başından beri çok uğraş verdik, çok çalıştık, çok mücadele ettik. Umarım hafta sonu son oynanacak müsabakalarda bunun karşılığını alırız. İyi akşamlar.
Ajanslardan bir, bir tane soru var hocam. Buyurun.
Hocam sakatlıklardan birkaç haftadır zaten e, oyuncu değiştirirken de çok sıkıntı yaşıyorsunuz da. Son maç için çok sorulan bir soru var. Aboubakar yetişir mi? Takımda forvet yok.
Yetişmez, yetişmez.
E, Sakatlardan peki yetişen olur mu?
Sakatlardan yetişen olur mu? Atiba cezalı dönecek. Yani belki Gökhan Töre hafta sonuna dönebilir. Onun haricinde Oğuzhan yani antrenmanlara yavaş yavaş başladı ama çok maç oynayacak durumda olduğunu düşünmüyorum. Zaten üç tane sezonu kapatan oyuncularımız var. Abubakar yok. Başka Adem sakatlandı. Adem'in durumunu bilmiyorum. Yarın belli olur. Ya elimizdeki mevcut kadroyla e, cumartesi günü çıkıp e, kazanmak için her şeyimizi vereceğiz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. İyi akşamlar.
Evet, Sergen Yalçın'da da hayal kırıklığı var. Erman, sen Sergen Hoca'yı dinlerken e, bu sezonki performans için Sergen Hoca'ya e, eleştiride bulunmak doğru olmaz dedin.
Ya şimdi şöyle, kadro kalitesi ve genişliği konusu, e, açısından hep bakınca Sergen Hoca'nın rakiplerinden daha iyi mücadele çıkardığını söyledik hep. O elindeki oyuncuları daha iyi kullandığını söyledik. Ama artık iyice tıkandı Müjdat. Yani artık eli kolu bağlı. Hocalık yaptırmıyorlar Sergen Yalçın'a. Yani kim varsa atıyor sahaya.
Performans bekliyor.
Performans bekliyor. Öyle N'Koudou'yla Ghezzal'ın yerini değiştireyim gibi lüksleri dahi yok.
Mesela Mensah.
Ya maça, maça çıkmadan maçın gidişatı ne olursa olsun kulübeden kimin gireceğini biliyorsun Beşiktaş'ta son iki üç maçtır.
Öyle bir takım değil. Yok ki zaten. İki tane adam var zaten.
Yok çünkü.
Fatih Hoca hazırmış. Fatih Terim'i dinliyoruz.
Vallahi bu tabloyla karşılaştım mı karşılaşmadım mı bilmiyorum. Birçok şampiyonluklar kazandık. Muhakkak ki hepsi birbirinden daha değerlidir ama mesele son maçta da kazansanız, üç maç kala da kazansanız sonunda şampiyon olmak önemli. O yüzden bilmiyorum daha evvel böyle bir şey oldu mu olmadı mı ama e, vazgeçmeyen, inanan bir grubumuz vardı. Bu grup, ben ve arkadaşlarım ve de oyuncularım ve de çalışanlarımız, biz vazgeçmedik hiç. Allah da kalbimize göre verdi. İnşallah sonunu da iyi getireceğiz ama sonunda ne olur bilemem ama şu anki haliyle bütün Galatasaraylıların e, duasını, sevgisini, takdirini kazanmış bir Galatasaray olduğunu görüyorum. E, İnşallah sonlandırırız. Yüzde kaç diye bir şey bilmiyorum. Ali Sami Yen'de oynuyoruz. Önce kazanmamız lazım. E, ama e, maçlar oynanmadan kazanılmıyor. Yani iki golden önce kazanmamız lazım bir defa. Ee, onun için elimizden geleni yapacağız. Çok şükür bugünlere. <clears throat> Dün, evvelsi gün, bir hafta önce, iki hafta önce, birkaç hafta önce söylenenler, yazılanlar, her şey herkesin aklında. Yapılanlar herkesin aklında. Kimsenin unutması mümkün değil. Her şey ortadaydı zaten. Allah bize inşallah o günleri de gösterecek.
Başka soru var mı buradan? Karşılaşmaya akredite olan medya mensuplarından iki soru var hocam. Sabah gazetesinden Mehmet Özcan. Jupp Derwall'in Galatasaray'ın adının olduğu yerde her zaman umut vardır sözüne Fatih Terim'in ekleyecek bir sözü var mı bu akşamdan sonra?
Allah rahmet eylesin. Jupp Derwall'in Galatasaray'ın olduğu yerde tabii ki umut vardır. Fatih Terim'in de söyleyeceği şeyler vardır. O da biz kaybettiğimizde değil vazgeçtiğimizde yeniliriz cümlesinin en güzel örneğini yaşıyoruz bu sene. Vazgeçmeyeceğimizi, sonuna kadar devam edeceğimizi, şartlar ne olursa olsun, kaybetsekse, kazansak da, mağlup olsak da, galip gelsek de vazgeçmeyeceğimizi söylemiştik. Vazgeçmeden geliyoruz. Biz vazgeçmedik. Ben vazgeçmedim, arkadaşlarım vazgeçmedi, oyuncularım vazgeçmedi, çalışanlarımız vazgeçmedi. Galatasaray taraftarı vazgeçmedi. Dolayısıyla e, Galatasaray vazgeçmez. Sonunda kaybeder, kazanır ama vazgeçmez. E, söyleyeceğim cümle bu benim. Galatasaray'ın olduğu yerde elbette ki umut vardır. Galatasaray'dan konuşuyoruz bu. Yani bu Galatasaray. Dolayısıyla dediğiniz zaman bir düşünmeniz gerekir. Başka?
Diriliş Postası Kaya Temel, küme düşmüş takımın Amigo taraftarlarının maçı etkisi nedir? Sizce skor daha farklı olabilir miydi?
Bugün amigolarım vardı demek istiyor burada.
Evet, kalabalık tribünlerden bahsediyor herhalde.
Valla bizim gittiğimiz yerlerde tribünler hep kalabalık. Takım takım saymama gerek yok. Ama ne hikmetse Ali Sami Yen'de de yine taraftarlar kalabalık. Bunu anlamış değilim. Ama bu hafta inşallah e, neyse cezası, yani Ali Sami Yen'de geçen hafta hepimiz hatırlayalım. Bizden fazlaydı rakiplerimiz. Ama biz gittiğimiz yerde de bizden fazla. E, bütün deplasmanlara bakın. Ama Ali Sami Yen'de biz yine rakipten azız. Ama Allah'a şükür devam ediyoruz. Edeceğiz de. Az da olsak yeteriz biz. Amigolar maça girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Ee, demek ki çeşit çeşit amigolar var. Kimi gelip destek veriyor, kimi kimi başka şey yapıyor takımları için. Ama onlarla şu anda herhangi bir şey diyecek halim yok. Takımını gelmiş destekliyor. Tebrik ederim küme düşse de demek ki e, kendine göre başka bir düşüncesi var. Artık ne olduğunu da hepimiz tahmin edebiliyoruz. Ama e, onlarla da muhatap olacak halim yok tabii ki.
Teşekkürler.
Evet, Fatih Terim'in de açıklamaları bu şekilde. Artık e, son düzlüğe giriyoruz programımızda. Son dokuz dakikamızın içindeyiz. Şimdi cumartesi gerçekten yer yerinden oynayacak. E, böyle bir e, final e, bu sezona yakışırdı değil mi? Yani pandemi sezonu, e, hafta içi maçları, hafta sonu maçları derken elbette ki Beşiktaş taraftarı üzgün. Elbette ki Fenerbahçe taraftarı üzgün. Elbette ki Galatasaray taraftarı umutlu ama üç takıma da yürekten tebrik e, gönderelim. Müthiş bir, müthiş bir heyecan.
Bir takım, bir takım cumartesi günü son düdük çaldığında şampiyon olacak. Ben şahsen kim olursa olsun alkışlayacağım. Çünkü senin de söylediğin gibi çok zor bir sezon. Her anlamıyla. Çok maç trafiği, pandemisi, iki günde üç günde bir test olan oyuncular, seyahat eden, fiziki yorgunluk, mental yorgunluk, sahanın dışında daha çok dikkat etmesi gereken, dışarıda insanların olmadığı, tribünde seyircilerin olmadığı, hakikaten çok zorlu bir sezon. O yüzden şampiyonluk bu sene çok değerli olacak. Bir de diğer taraftan da bundan sonraki senelerde biliyorsun hep playoff oynayacak neredeyse şampiyonumuz. O yüzden bu şampiyonluk o anlamda da çok değerli. Fatih Hoca'ya gelince, Fatih Hoca Beşiktaş maçı öncesi alkışlarız dedi değil mi? Dedi.
Dedi.
Kamuoyuna onu dedi. Ama Florya da böyle yaptı. Alkışlatacağınız mı beni dedi. Ya dışarıya öyle dedi ama oyunculara da alkışlayacağınız mı dedi. Ben alkışlayacağım mı dedi. Bu kadar basit mi, bırakacağız mı dedi. Son üç maç varken şampiyonluğu dedi. Bugün de bu durumda.
Galatasaray'ın kadro derinliği son maçlar öncesinde öyle zannediyorum. Yani Fenerbahçe biraz daha şampiyonluk konusunda havlu atmış gibi gözüküyor zihinsel olarak. Beşiktaş'la kıyasladığımızda daha derin. Beşiktaş'tan bir reaksiyon bekliyor musun Erman Özgür? Atakaş Hatayspor maçı gibi mesela.
<clears throat> Şimdi Sergen Hoca'ya sorduklarında kim geri döner? Öyle geri dönecek Atiba haricinde bir isim net olarak yok.
Gökhan Töre dedi bir de.
Gökhan Töre'de bir ihtimal dedik. Gökhan Töre zaten bir var bir yok. Hamle olarak iyi olur mu ya da yetişir mi yetişmez mi o da belli değil. Yani bugünkü Beşiktaş sahada neyse Göztepe maçında da olacak. Elbette Karagümrük kadar sert bir rakip değil. Ama Göztepe takımının da belli bir kalitesi var. Topu yerden oynarsan daha kolay pozisyona giriyorsun. Çünkü yüksek toplarda hakim stoperleri var.
Evet, atınca.
Çabuk ataklara çok fazla tepki veremeyen bir takım. Kolay gol bulan ama çok da kolay gol yiyen bir takım. Senin direncin ne kadar yüksek olursa olsun sadece galibiyetin yetmeyeceğini düşünürsen stresli olacak herkes. Enteresan bir şey söyleyeyim sana. Bir maç başlangıcı olacak taktik olarak. Bir de devre arasında rakibinin ne yaptığıyla alakalı başka bir taktiksel anlayışın olacak. Yani maçlar aslında kırk beş kırk beş iki tane maç gibi oynanacak hafta sonunda. Şimdi Beşiktaş içeriye girdi.
sıfır sıfır. Soracak Galatasaray kaç kaç? iki sıfır. Risk alacaksın.
Tabii.
Ya da tam tersi.
Mecbursun artık. Ya da tam tersi. O zaman da Galatasaray risk alacak. Yani bir kırk beş oynanacak. Devre arasından sonra başka bir maç başlayacak iki takım içinde.
Şöyle bir matematik de var ama Galatasaray ikinciliği de kaptırmak istemeyecek. Yani Beşiktaş iki sıfır önde girdi diyelim. Galatasaray bir sıfır önde ya da sıfır sıfır.
Çok mucize gördük biz bu sene.
Hayır, şunu demek istiyorum.
Fenerbahçe'nin ikincilik yarışına girmesi falan mucize olur. Onu sana söyleyeyim.
Şunu demek istiyorum. Galatasaray farklı galibiyet için risk alırken maçı puan kaybıyla tamamlayıp Fenerbahçe'ye ikinciliği kaptırmak da istemeyebilir. Orada da stratejiler değişir.
Müjdat, şu bir gerçek. Malatya gibi, Göztepe gibi takımlar, oyuncu kadroları Beşiktaş'ın geniş değil ama Galatasaray için söylüyorum özellikle. Böyle iki üç günde bir maç oynayacak kalitede genişlikte olmadıkları için dirençlerinin rakipleri kadar olacağını falan hiç sanmıyorum. Onu söyleyeyim. Ne Malatya'nın ne Göztepe'nin. Ya bu takımlar aynı oyuncular üzerinden gidiyor haftalardır. O yüzden bir haftada da üçüncü maçı oynayacaklar. Ligin son maçı, sezonun yorgunluğu, haftanın yorgunluğu. İkisi de hedefsiz gözüküyor. Yani biraz böyle o konuda niye direnç göstermediler diye muhtemelen sosyal medyada orada burada yangın yapılacaktır ama ya bir de bazı gerçekler var, onu da kabul etmek lazım.
Müjdat, senin söylediğin olasılık tabii ki düşünülmesi gereken bir olasılık ama şu an oyuncuların Galatasaray camiasının aklında olmayan maçın son üç beş dakikasında aklına gelip aman diğer taraf zaten fark açtı yetişmediğinde düşünebileceği olasılık Galatasaray adına hani ikinciliği kaptırmama olasılığı. Şu an tek düşünceleri önüne bakan, şampiyonluk kupasını almak isteyen bir düşünce Galatasaraylılarda. Bakalım ne kadar gerçekleşebilecek. Ama dediğim gibi Beşiktaş, Beşiktaş'a da bağlı yine.
Ama işte onu demek istiyorum. Erman Özgür dedi ya, maç içerisinde
Sen şunu demeye çalışıyorsun. Risk alırsa,
Evet.
gitgeller.
risk alırsa mağlup da olabilir mi?
Çok. Evet.
Risk alırsa berabere de kalabilir mi
Ma- evet.
Aynen.
düşünüyorsun. Ancak ikinci kırk beş dakikalarda biraz belki farklılıklar olabilir.
İşte.
Ama bir de şu, şu gerçek. Teknik direktör olsan neyi hesap edersin? Sadece şampiyonluğu mu? Yoksa Şampiyonlar Ligi ön elemeyi oynamayı mı? Mesela geçen sene Beşiktaş ön eleme oynadığını Avrupa Kupası konusunda pişman oldu. Çok erken oynadı.
Ön elemeden kaç tane takımımız bir de gitti Şampiyonlar Ligi'ne.
Gitti, hiç gitmedi. Yani Şampiyonlar Ligi ön elemesini hayal eder misin? Yoksa şampiyonluk için risk mi alırsın? Bana göre şampiyonluk için risk alır iki tarafta.
Aklının ucundan geçmez şu an Galatasaraylı oyuncuların ve teknik heyetin.
Bir de Nihat Kahveci'nin dediği nokta çok önemli. Şampiyonumuzun Şampiyonlar Ligi gruplarına direkt gittiği son sezonda.
Tabii.
Ya Beşiktaş için şu ekonomik durumu göre düşünelim ki her takımımız için önemli. Ama Beşiktaş için herhalde mevcut durumda en kıymetli e, kulüp şampiyonluktan ve Şampiyonlar Ligi'nden gelecek o sıcak para.
Bak çok büyük konuşmayı, gelecekle ilgili konuşmayı çok sevmem ki futbolda bugün var, işte yarın var deriz ama Beşiktaş tarihinin belki de bu iki binli yıllardan hadi bahsedeyim, iki bin yirmi birdeyiz. En önemli, en kritik maçına çıkacak Göztepe deplasmanında.
Çünkü şampiyon olduğunda ekonomik olarak da bak gelir var. O gelirin gelmemesi Beşiktaş'ın elini seneye, ondan sonraki seneye hem Fenerbahçe'ye karşı hem de Galatasaray'a karşı daha da zayıflatır. Bak bu seneden daha da çok zayıflatır. O yüzden oyuncular bir doksan dakikaya konsantre olup ne yapıp ne edip şampiyon olmalılar. Beşiktaş'ın geleceği adına çok önemli bir doksan dakika Göztepe maçı.
Beşiktaş'ın elindeki kaliteli oyuncuları kiralık, vasat oyuncuları bonservisi kendisinde.
Evet. Para yoksa ne yapacaksın?
Yani Rozier, Ghezzal gibi oyuncuları kiralık, Aboubakar gibi oyuncuları kiralık ama N'Sakala, Wellington falan senin.
Sezon sonu değerlendirmesi yapacağız elbette ama herhalde Fenerbahçe tarafında da yani şu kadro profiline baktığımız zaman
Şampiyonlar Ligi'nde olsa da iyi olurmuş dedirtiyor.
ya
Türk futbolu adına mesela bir öneleme oynayacaksan kim geçer bu önelemeyi dediğin zaman vallahi Fenerbahçe'nin kadro potansiyeli sana daha çok bu önelemeyi geçer. Bunu vaat ediyor aslında.
bence Galatasaray'ın kadro profili de
Seneye kim kalacak, kim kalmayacak, yönetim değişecek, Fatih Hoca devam edecek mi?
evet yönetim.
Orada bir belirsizlik var ama Fenerbahçe'de bence Emre devam edecek.
Etmeli mi?
Etmeli.
Etmeli mi Nihat Kahveci?
Bak, Sergen Hoca şampiyon olur olmaz. Ben iki üç ay önceden söyledim ki Erman da zaten bugünkü yorumlarında da aynı şeyi söyledi neredeyse. Yılın teknik direktörü Sergen Yalçın. Halen bugün onu söylüyorum. Emre Hoca da devam etmeli mi? Bence etmeli. Ki etmezse de her şey sıfırdan başlayan bir Fenerbahçe, Emre Hoca'yı tekrar alıp spor dire-, sportif direktör yapmak ki normalde sportif direktörlük kavramı bizim ülkede yurt dışındaki gibi oturmuş olsa yüksek bir mevki yani. Teknik direktörün de üstünde bir mevki ama bizim ülkedeki o kavram çok oturmadığı için ya Emre Hoca ya hoca olarak kalır ya da kalmalı yani.
Ayrılır. Şunu sorayım sana. Ali Koç geldiğinden beri kaç tane teknik direktörden yüksek performans aldı?
Evet.
Hiçbirinden.
Hiçbirinden.
Sıfır.
O zaman Emre Belözoğlu yeni sezon için şansı hak ediyor diye düşünüyorum.
Kaç tane oyuncudan yüksek performans?
Tabii.
Şimdi oyuncu başka hikaye. Ama teknik direktörün iyi olmazsa ne kadar kaliteli olursan ol. Oyuncu kadrosunun değil, önce teknik direktöre bakıyorsun değil mi? Faturayı da ona kesiyorsun. Emre Belözoğlu performansı önümüzdeki yıl için şansı hak ediyor bana göre.
Ki bugüne, bugün maç önüne gelelim. Sivasspor maç önüne. Değil mi? Emre Hoca. Ya bir umut aşıladı mı? Aşıladı. Bir maçta her şeyi yok etmemek lazım Emre Hoca adına. Ki ben de her zaman dedim bu kadar hoca değişirse işte birazcık futbolculara da bakmak lazım yani. Bu kadro üçüncü bitirirse tarihi bir sonuç, kötü sonuç. Fenerbahçe kadrosu.
Çünkü sezon başı açık ara favori gibi başladı lige kadro olarak. Beşiktaş kadro, Galatasaray kadrosu da bence ikinci sıradaki kadroydu. Fenerbahçe'den sonra devre arası transferleriyle daha da geliştirdi. Beşiktaş da üçüncü sıradaydı. Ama şu an halen ligin zirvesinde Beşiktaş var. Şampiyon da olursa bence üçüncü sıradaki kadroyla Sergen Hoca zaten inanılmazı başaracak yani.
Nihat Kahveci, Erman Özgür ağzınıza sağlık. Ee, zaten cumartesi günü Tivibu Spor ekranlarında o müthiş cumartesi heyecanını tüm detaylarıyla sizlerle paylaşacağız sevgili seyirciler. Hem de F A Cup final heyecanı da o gün Tivibu Spor ekranlarında sizleri bekliyor olacak. Yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.